Günaydın. Merhaba arkadaşlar. Vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bilmiyorum görünüyor mu? Buradan tabii ki görünüyor. Ya ben plaja gidiyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani zaten tırsıyorum aslında. Ama maskem yanımda olacak. Herhalde bir şey olmaz diye düşünüyorum. Arkadaşımı bekliyorum. Tabii ki bir iki parça bir şey almadım. Ya nereye gideceğimizi de bilmiyoruz aslında. Yani bilmiyorum, Kerpe diye konuştuk. Sonra bir ara Ağva tarafında bir yerler var diye konuştuk. Ama hava var ya, inanılmaz yani. Yanıyor. Arkadaşlar yeni koylar keşfetmeye çıktık biz şimdi. Çok iğrenç yolları var. Yaklaşık 200 metredir yürüyoruz. Bir 400'ümüz daha var. Şöyle göstereyim size. Bildiğiniz patika yol yani. Arkadaşlar burası keşfedilmemiş bir koy. Aslında daha önce biri keşfetmiş. Azganlık mı? Azgana mı? Ya inanılmaz güzel suyu. Bir saat önce yağmur yağdı. Biraz taşlı. Ben çok sevmem taşlı deniz ama yapacak bir şey yok. Suyu çok güzel çünkü ve çok sakin. Gelmek isteyenler için adres veriyorum. Bu Bağırganlı Limanı var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Oradan sağdan dümdüz bayır yukarı çıkın. Sağınızda Kaptan Köşkü kalacak. Oradan bir 600-700 metre daha sağ yapa yapa inin aşağıya. <laughs>
Kaptan Köşkü'nde güzel bir yemek yedikten sonra limanı gezmeye karar verdik. Burada mükemmel balıkçı tekneleri var. Ve şu anda hava gerçekten çok güzel. Akşamları bir ayrı balığa çıkıyorlar burada, bir de sabah. O gelen tutulan balıklar hemen yukarıda güzel bir restoranda taze taze yenilebiliyor.
Evet.
Burayı kesinlikle öneriyoruz.
Gezelim görelim. Arkadaşlar burası da saklı bir koyda. Gizli kalmış bir liman. Bağırganlı. Bunlar gerçek balıkçı tekneleri. Arkadaşlar Azganlık koyu demiştim ya. <laughs> Değilmiş. Asarlık koyuymuş. Ben yeni öğrendim.
Ama gene de fazla keşfetmeyin.
<laughs> Aynen. Şurada bir koy daha var. Ama taşlık her yeri. Yine bir yer keşfettik. Taş o. Beni korkutuyorsun. <laughs> Şuradaki taşı insana benzettim ve korktum.
Ya ben de benzetiyorum şu an.
Ya beni korkutma ya. Arkadaşlar şu an Ağva'da bir koydayız. Adı Kilimli Koyu. Aşırı dalga var. Asla girmeyin. Bu ne korkunç. Şimdi size göstereceğim. Dediğim gibi koyun adı Kilimli Koyu ama aşırı dalga var abi. Girilmez yani. Canımı sokakta bulmadım ben. Bu ne biçim dalga? Zaten yosunlu mosunlu. Yok ya yok. Yok korkunç yani. Rüzgara bak. Neyse burası böyle göstereyim de size. Böyle değişik bir yer. Onlarla beraber yüzmek isterseniz burada <laughs> meyleyerek girebilirsiniz denize. Seni yerim.
Instagram'daki
Ya.